Kız, "Baba, lütfen kapıyı aç," dedi. Mark dondu kaldı. yirmi yıldır ilk kez ona baba demişti ve bu ses onu korkuttu. "Dol?" diye sordu. Kız, "Baba, üşüyorum, lütfen kapıyı aç," dedi. Mark pencereden baktı. Kimse yoktu ama yine de kapıyı açmayı düşündü. Telefonu titredi. Kızından mesaj gelmişti. "Baba, on dakikaya evdeyim." Mark'ın başı döndü. Dışarıdaki kişi onun kızı değildi. "Emily?" diye seslendi. Ses cevap verdi. "Baba, gerçekten üzgünüm." Mark, "Sen bana asla baba demezsin," dedi. Ses, "Ne diyorsun Mark? Yorgunum. İçeri geliyorum," dedi. Mark istemeden tamam deyip ışığı açtı ama yine kimse yoktu. Posta aralığını kontrol etti, boştu. Sonra karşıdaki bisikletin aynasında baş aşağı sarkan bir şey gördü. Dışarıdan bir ses daha geldi. "Kapıyı aç." Mark, bunun insan olmadığını, sesleri taklit eden bir şey olduğunu anladı. Korkuyla kanepeye sürünüp sakladığı silahı aldı. Tam doldururken bu kez karısının sesi geldi. "Merhaba, benim, seni özledim. Kapıyı aç, yeniden aile olalım." Mark'ın içi sızladı ama kendini toparlayıp kızını aradı. Sadece soğuk bir telesekreter sesi vardı. Fısıldadı. "Emily, kapıya gelme, kapıya gelme." Sonra dışarıda kızının sesinin aynısı duyuldu, eski bir ses kaydıyla birlikte. Mark bağırdı. "Emily, yukarı bakma. O bir insan değil, sadece sesleri kopyalıyor." Ses yalvardı. "Lütfen Mark, kapıyı aç. Şaka değil, lütfen." Ardından aynı ses çığlık attı. "Mark, arkamda, Mark." Mark artık kapıda duran kişinin gerçekten kızı mı, yoksa onu kandırmaya çalışan o şey mi olduğundan emin olamıyordu.